Çakmadan gelmesin, biz bir konuşalım yenge seninle.
Al.
Konuşayım ben sana.
Ah.
Burada çekme.
Tamam o değil. Ben Sandbox serisini bu sefer ben de izleyeceğim. Beraber biraz bekleteceğim. Kusura bakmayın. Gerçekten. Aa, güzel. Aa. Ya. Huh, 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 huh. Güzel. Huu. Yatağa sert indim. Şu reklam işini bir an önce çözmem gerek.
Şimdi Pumpkin ordusu orada.
Ve de sesimi arttırmam.
Bir sürü robot var. Yenebileceğimizden emin misin?
Ben eminim, bence olur.
Kardeşimle çektiğim videolardan
İlk ben gideyim. Ben tek başıma başarabilirim.
videolardan biri.
Biz niye geldik o zaman? Onun robotları var.
Bir kısmını yenerim.
O sırada Corn'un aura.
Kendine dikkat et.
Yere düştü.
Dikkat ederim, merak etme.
Hiç dememeliydim.
Bu robot mu şimdi bize zarar veriyor?
Ne?
Gerçekten çok saçma. Bu kadar güçsüz bir robot kim ne yapsın? Bak bak bak.
<laughs> O sırada Corn'un aura.
Şimdi Pumpkin öyle giydirmişti, değil mi Pumpkin'ciğim?
Pumpkin'i giydirmemiş.
Arkadaşlar üzgünüm, Pumpkin'i giydirmeyi unuttum.
Hata oluş. Error. Bence benim bir an önce YouTube Studio'yu yüklemem gerek. Ya bir Aa! Reklam çıkıyor ya.
Çok üzgünüm.
Oyunda reklam çıktı, gerçekte değil.
Reklamları izliyoruz ki.
Bu ne biçim reklam?
Gerçekten.
Bu.
Gerçekten çok üzgünüz reklamlar için. Ve sorunlar için.
Heh, devam ediyoruz.
Ha, diğeri geliyor.
Bir an önce sesimi arttırmam lazım.
Yenersin ya, kolay.
Aa, gibi duyul...
Yok, yenemeyecektim. Tabii ki de yenerim.
Bu senin ayağın
Yapıştı.
Ayağa takıldı.
yapış.
Uçuyor. Uçan pam. Uçacak bu pumpkin. Anne pam. Beynim durdu. Bayağıdır karıştırdım ya. Uçacak bu kor.
Aa, robotlar dayanıksızmış.
Oo.
Aa, robotlar dayanıksız. Şu an eminim rastgele ateş etti ve Pumpkin vuruldu.
Dur ya. Pumpkin'i de öldürdüm. Oh, Pumpkin'i yaraladık. Şimdi bu robotun işini bitireceğim.
O sırada kornayı...
Bu robot çünkü hala çalışabilir.
Artık çalışamaz gibi durumda. <laughs> Kendisini
Dur, savaşı yendik.
Hmm.
Tamam, geri dönüyorum.
Acaba bu video ne kadar sürecek?
hızlı dön yoksa bunlar canlanır.
Hiç bilmiyorum ki.
Kalk kalk kalk.
Zaten canlanmaz ki.
Ee, çok kısık sesle konuşuyorum. Bir an önce gerçekten sesimi arttırmam gerekiyor.
Aa, bu da bizim işimiz.
Gerçekten.
Apple, sizin, Chrome sizin ağzınız ne oldu ya? Fermuarı mı kapadınız siz, ne yaptınız? Ay ben onunla Apple. Sizi karıştırıyorum ikiniz de yeşil olduğunuz için.
Tamam tamam.
Ne?
Melon şimdi sana buradan tekme atasın.
Niye? Oh. Oh.
<laughs>
Geri geleceğimi bilmiyorum.
O yok.
Bu sefer göreceğim.
Bu ne?
Oh, sakatlanırsın.
Oturan Pumpkin.
Sakatlanırsın, sakatlanırsın. Anca bu olur. Zaten sana da yakıştı.
Gerçekten.
Bence sen böyle kal, yakıştı sana.
Ya kapatın artık şurayı.
Oh. Oh be. Oh be, nefes aldım.
Bir aydır hala fark etmiyorum.
<laughs>
Bu videoda
Yani benim nefes almam zaten yakından kastım. Ama benim ağrıyor diyebilirim çünkü yedi yirmi dört perde.
İlk olarak bir YouTube Studio'yu yükleyeyim. İşler hiç iyi olmuyor çünkü. Hmm. YouTube YouTube Studio. YouTube Studio.
Bu yüklenirken videoya devam edeceğim.
Elim ağrıyor diyebilirim çünkü yedi yirmi dört kardeşimin etrafından topladım yani. Kıyafetleri özellikle kuşmuş çorapları. E,
<laughs>
Ya kokuşmuş çoraptan bahsetme.
hatta benim kafama da attı, o yüzden dün bana.
Suudi
Hmm. Ondan sonra ona kendi kokuşmuş çoraplarını fırlattım gitti.
Suriyeli eleman nerede ya?
<laughs>
Çoraplarını fırlat.
Allah'ım yarabbim.
Şu an kendi anaokulunda ağlıyor.
Oh.
O ağlıyor, bizim yaptığımız şeye bakın ya.
Hmm. Apple dikkat et, düşüyordun. Tamam öl. Benim.
Ölmeli mi?
Melon melon.
Salondan gelen sesler.
Yuhuu!
Şimdi sen gideceksin ve Pumpkin'le bir anlaşma yapacak.
Ben Sandbox'u çok daha iyi tanıyorum.
Tamam. Ya nasıl bir anlaşma yapacağım ben?
Diyeceksin ki bir daha bize karışma.
Dır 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 tara onu.
Karışırsan sonun kötü olur. Yani bir tehdit gibi düşün.
Tamam.
Ben olsam onu piu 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 tarardım. Piu piu. Hadi piu.
Oh, sen mi geldin?
Ben geldim.
Tara hadi tara.
Ne oldu? Tırstın mı?
Yine ne istiyorsun?
Bir daha bize karışma. Karışırsan sonun çok kötü.
Aklıma şu geldi.
Bilmem artık anneni mi ağlarsın, ne yaparsın bilmem.
<clears throat> Oyuncaklarım yendikleri kötü adamın üç milyar sekiz yüz altmış üç üç milyon dört
Ha, sen annemi ağlamak dedin ha?
Kimse bilemez ki.
yüz iki bininci dört yüz iki bin dokuz yüz yetmiş altıncı kez yeniden doğu dirilişini izliyor.
Belki ağlamazsın, haykırırsın.
Saçmalıyorsun.
Reklam çıkacak.
Parantez içinde yeni kötü karakter alacak param yoktu.
Arkadaşlar reklam yüzünden hiç kusura bakmayın.
<laughs>
Money, money, money.
Reklamlar neden var ki? Bir şey diyeceğim, reklamlar niye var?
Canım istedi diye.
Abi reklamlar niye var?
Bilmem.
O ritim oluştu.
Beraber.
Hayır, şunu istiyorum. Şunu indir. Şaka şaka. Hmm.
Hmm.
Neyse oyuna geri döndük. Yani bilmem ben. O işi sen bilirsin. Adım Pumpkin miydi neydi?
Adımla dalga geçemezsin.
Oh, Pumpkin baba sinirlendi.
Neden kızlara el kaldırıyorlar? Günah mı işliyorsun? Ne yapıyorsun?
Sakat.
Amacın ne senin? Bize bir daha karışma. Yoksa kötü yine söylüyorum. Sonun kötü.
Tarasana artık. İşte bu yüzden bu kadar uzun bir seri olacak.
Yeni karakter geliyor.
Bir örneği mesela.
Bu bölüm.
Ay dur, nasıl yapacaktım? Her şey
Bu bölüm değil, şu an izlediğim bölümde. Bugün yayınlayacağım bölüm.
Anlamışsındır herhalde.
Yeni karakter geliyor.
Hayır. Yine karışacağım.
Ne? Pumpkin'in ağır.
Aa dur, bir tane örnek daha mı göstersem, çünkü sen herhalde anlamadın. Bir tane daha mı örnek göstereyim ben?
O sırada ölen Pumpkin.
Ha?
Ya headshot atsana artık.
Dur bir tane örnek göstersem mi? Ben onun için kararsız kaldım biliyor musun aslında.
<laughs>
Örnek güzel oluyor ama. Örnek gösterince hani insan daha iyi anlıyor değil mi? Tabii sen anaokulu öğrencisi gibi olduğundan anlamazsın. E bu da bir son. Gibi.
Senden nefret ediyorum.
Benim ciddi ciddi bir an önce YouTube Shorts'u, ay ne Shorts'u ya?
Eee benden nefret ediyorsun ya da beni seviyor musun diye soran olmadı.
Stüdyoyu yüklemem lazım.
Neden söylüyorsun
Hatalarımdan ders çıkarmak gerekiyor.
Git artık buradan.
ki? Sorun yok.
YouTube Stüdyoyu açacağım.